Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekiyorum. Arkadaşlar bugün Stickman Stick oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bayağıdır gelmiyordu videolar. Ben tablette yeni kanal açacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Evet. İki kişilik olsun diyelim. Şak, şunları neyi alamıyoruz? Hiçbir şeyi alamıyoruz. Ha. Hiçbir şey mi alamıyoruz? Evet arkadaşlar. Şunu, şunu alabiliyoruz. Rengim şu. Kılıcım. Bu da olmasın. Bu da. Bu şunu. Bu da olmasın. Önemli. Arkadaşlar boks eldivenlere girelim. Bunu şöyle, bunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, dümdüz yapacağım. Dümdüz de biliyorum. Arkadaşlar dümdüz dünya neredeymiş ya? Ha burada dur. Ne?